Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Piyasalar cephesinde altında ve gümüşte hareketlilik devam ediyor. Altın cephesinde yeni rekor fiyatlamaları görüyoruz. Ekranda gram altın özelinde de güzel fiyatlamalar var. Akşam onun ekstra bir değerlendirmesini yapacağım. Ons altın cephesinde ise güncelde ben yayınımı yaparken bugün içerisindeki en yüksek seviyelerde fiyatlanıyor. 3661. Aralıksız bir yukarı yönlü gidiş görebiliriz diye konuştuk. Nerelere kadar? Birazdan onlara da bakalım. Şu an piyasalar cephesinde fiyatlamaların seyrini ilk ateşleyen olgu Trump'ın Fed'e muhalefeti, daha sonrasında bir Fed üyesini görevden alması. Burada Fed'le doğrudan doğruya Trump arasında bir böyle anayasal bir kriz meydana gelir mi? Bu tarz endişeler altın tarafındaki ilk yükselişin fitilini ateşleyen konular oldu. Daha sonrasında ABD'de istihdam piyasalarının yavaşlaması piyasalar tarafında korkuyu arttırdı ve altın cephesinde 3660 dolarlardayız şu an. 3685 ve 3725 dolarların çok kritik ve sert dirençler olacağını söylemiş olalım. Bu bantlar üzerine yerleşiyorsa ve daha sonrasında buraların üzerinde kapanışlar yapmaya başlıyorsa altın cephesine ilişkin fikriyatımızı orta uzun vade olarak hareket sertlikleri ve beklentilerimizi tekrar güncelleriz. Ama onun dışında buraların kısa vadede çok önemli yerler olduğunu, artık mevcut seviyeleri itibariyle tam olarak bu nokta itibariyle buyurun gelin cesurca altın alın demeyiz. Lakin düzenli bir şekilde biriktiriyorsunuz, alıp değerlendiriyorsunuz. O halde belki perşembe gününü görmeniz daha sağlıklı olacaktır. Piyasalar ABD'deki kilit enflasyon verisine doğru giderken perşembeye kadar hız kesmeden burada özellikle altın cephesinde yükselişini sürdürebilir şeklinde bir yorumlamada bulunmuştum. Öyle devam ediyor. Şu an gidişat o şekilde. Belki hani bugün 3600'ler üzerinde, 3630'lar üzerindeki dengesini korumak, daha sonrasında yarın da 3680-3700 kanalına doğru gidip oralarda bekleyip biraz yataylaşma ve veriye odaklanmaya doğru geçebilir. Çok detaylı bir şekilde teferruatlı anlattım ama bir küçük üzerinden geçeyim isterim. Geride bıraktığımız hafta ABD'de gelen enflasyon verileri için, tarım dışı istihdam verileri için kusura bakmayın. Orada kilit bir rolü olduğundan bahsetmiştim. O da şu. Bakın orada gelen ABD'deki şuradaki tarım dışı istihdam verilerindeki yavaşlama verisi şurada sert bir şekilde tahvile alım getirdi. Piyasalar cephesi yavaşlayan iş gücü piyasasının önümüzdeki süreçte bir tehdit olup olmadığını, bir yandan da enflasyon yüksek gelecek mi, piyasa beklentisinden de fazla gelecek mi diye şöyle bir tartmak istiyor. Piyasa özellikle şunu görmek isteyecektir.
ABD enflasyonu kontrol altında mı? Hani tamam bir yükseliş olsa da piyasa beklentisine paralel mi devam ediyor? Bunu görmek isteyecektir. Lakin piyasa beklentisinin üzerinde bir enflasyon verisi gelmesine rağmen piyasadaki ana senaryo faiz indirimi olursa piyasa Fed'in istihdam tarafındaki yavaşlamadan korktuğuna kanaat getirebilir. Bu kanaatte piyasalar tarafında bir baskı yaratabilir ve korkuyu arttırabilir. O gelebilecek korkuyu da VIX korku endeksi ile beraber göstermiştim. Bu olmak zorunda değil. Her yayınımda söylüyorum. Lakin bu minvalde olursa bu piyasaları etkiler arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Faizler indirilmeye devam edilir ama faiz indirimine rağmen piyasanın baskıda olduğunu ve Fed'in biraz piyasadan korktuğunu, bu istihdam piyasasından korktuğunu gösterir ki korkuyla yapılan hamlelerdense enflasyon gayet güzel bir şekilde düşüyor. O yüzden faizleri indiriyoruz tablosu hatta faiz indirimleri konusunda beklentileri daha da güzelleştirir. Yani şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın evvelde Fed faiz indirecek mi, indirmeyecek mi bunları konuşuyorduk. Şimdi yaşanan tablolar itibariyle biz piyasalar cephesinde Fed 50 baz puanlık faiz indiriminde mi bulunur yoksa 25 baz puanlık faiz indiriminde mi bulunur onu konuşuyoruz. Şu an güncel resimde %92 oranında piyasa 25 baz puanlık faiz indirimi bekliyor. Şurada %8 oranındaki beklentide 50 baz puanlık faiz indirimi gelmesi yönünde. Tabii ki 50 bazlık bir faiz indirimi böyle altın gibi, gümüş gibi ürünleri çok sert yukarıya doğru götürür. Lakin perşembe günkü verinin önemini bu şekilde tekrar tekrar sizlere deklar etmiş olayım. Çünkü hangi arka zeminle faizin indirime doğru gideceği çok kıymetli. Yani iş gücü piyasası bozuluyor ama enflasyon da yükseliyor. İş gücü piyasasındaki yavaşlama Fed'i korkuttu da o yüzden faiz indiriyor algısı başkadır. Enflasyon gayet kontrol altında ve iş gücü piyasasında da bir yavaşlama var ama hala istihdam üretiyoruz. Bakış açısıyla faiz indirimine gitmek bambaşkadır. O nedenle bunu yakın takip edeceğiz. Bu ABD borsaları için de kıymetli. Gerek S&P 500'de gerek de Nasdaq'ta çok temiz görüntüler yok. Bakın buralar alış fırsatı iken tutup da buralar orta uzun vadeli yüklü girişler için büyük fırsatlar değil. Piyasalar cephesinde belki 6700'lere, belki 6800'lere doğru ani fiyat hareketlilikleri oluşturma ihtimali var. Hani böyle bir piyasaya coşku verip belki %3-5 daha yukarı götürebilirler ama burası tam randımanda büyük bir alış fırsatı olarak bakacağım bir alan değil. Buralardan aşağı yönlü oluşabilecek gevşemeler stres yaratabilir. Sadece bu piyasalar ciddi ölçüde bastırılıyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Yani aşağı gelince alınıyor, yukarı gidince satılıyor. Bir denge bandı içerisinde tutuluyor. Nasdaq'taki görüntü biraz daha stresli. Mesela orada da 24 bin lira kadar tekrar gelişler olabilir. Bakın şu 24 bin kıyıları önemli, 24-24-200 bandı. Buralara çarpıyor, geri geliyor. Daha sonrasında 23.000, 22.700 kanallarını çarpıyor, bir daha geri geliyor. Özellikle 23.000 aşağısı kötüleşme sinyali, 22.700 aşağısı satış baskısıdır. Lakin şunu söylemek isterim. Örnek veriyorum. Bu piyasa bir daha düzeltti. Mesela şurada 16.500'e düşmüş Nasdaq.
Yine örnek olsun diye söylüyorum. Örnek veriyorum 2300'e geldi. Daha kötü şeyler oldu. Örnek verelim yine 18.000'e geldi. Yani 17.700, 17.500 buralara geldi. Emsal olsun diye söylüyorum. Yine alış fırsatıdır. Büyük çöküş, dotcom balonu vesaire buna benzer bir piyasa algım söz konusu değil. Piyasa her defasında düştüğü yerden daha da desteklenip yukarıya doğru kaldırılacaktır. Çünkü açıkçası gerek altını gerek de yine diğer enstrümanları da daha fazla düşürmek istemiyorlar. Özellikle altın cephesinde fiziki teslimatlar konusunda biraz zorlanmalar olabileceğini, talebin daha fazla arttığını, globalde de pek çok maden araştırmalarına ekstra ruhsatlar verildiğini gözlemliyoruz. Demek ki fiziki talep konusunda epey bir canlılık var ve bu fiziki talebi karşılamak isteyen merkez bankaları var. Pek çok ülkede çeşitli ülkelerde bulundurdukları kasalardan, örnek veriyorum Almanya ABD'deki kasalardan, ABD Londra'daki kasalardan altın talebinde bulunuyor. Altın tarafına baktığımız zamansa altın non-stop bir yükselişte durduraksız devam ediyor. Şöyle baktığım zaman 3600 üzerinde takip etmeye devam edebilir. 3685 dolar ve 3720-3725 dolar bandı kritik dirençlerdir. Buraları aşıyor. Özellikle 3725-3730 bu bandı aşıyor ve buralar üzerinde kapanışlar yapmaya başlıyor. Enflasyon verisi sonrasında da haftalık kapanışını bu 3725'ler üzerinde yapıyorsa o zaman altın 4000 ila 4200 dolara doğru daha da hızlanarak devam edecek anlamı taşır. Lakin veri çok yüksek gelirse, piyasa beklentisinden daha yukarıda gelirse, yavaşlayan iş gücü piyasasına paralel olarak piyasada hazır faiz indirimi beklentileri bu kadar ayyuka çıkmışken veri sürpriz gelirse o zaman altında da gerileme görürüz arkadaşlar. Çünkü korku birazcık harlanır bu tarz bir ortamda, bunu da söylemekte büyük fayda görüyorum. Gümüşte 40 dolar takip rotam üzerinde kaldıkça bir problem yok. Gümüş tarafında ilk direnç bölgemiz 41 dolar 70 sent gibi bir seviyeydi. Oraları gördü. 41.70'ler üzerine doğru giderse 43.5 gibi bir bölge ilk hedef bandlarımız olacak. Şu 43.5'lar önemli olur. Buranın üzerinde 45.5, oranın üzerinde 49, orta vadeli 58, uzun vadeli 71 dolar gibi teknik hedeflerle izliyorum. Şimdilik 40 dolarların üzerindeki kalış kıymetli. 40 aşağısına sarkar da şöyle bir 38.5'lara doğru gelir. Tekrar kafa kaldırırsa tekrar alış fırsatı olur. Güncelde dirençlerdedir. Gerek altın gerek gümüş şu an itibariyle. Özellikle altın için söylüyorum bunu. Hadi buyurun buradan alın diyebileceğim seviyelerde değildir. Bir uyarı da hani şimdi seans kapanmadan bu videoyu yapıyorum diye Darphane Altın Sertifikasına ilişkin yapmak isterim. Darphane Altın Sertifikası %1'lik altına tekabül etmektedir. Güncel Darphane Altın Sertifikası fiyatlamalarına baktığım zaman 56 lira 30 kuruştan işlem görüyor. Yani 1 gram altın 5630 Türk lirasına tekabül ediyor algısı vardır.
Burada yaptığım çalışmalarda 56.75 ve 58.73 gibi seviyelere doğru gelişebilecek ataklar konusunda zaten beklentilerimi paylaşmıştım. Lakin mevcut tarafta artık varsa tut yoksa dikkat et modunda takip edeceğim. Çünkü kısa vade çok sert ve hızlı alışlar geldi. Onu söyleyelim. En azından şöyle bir metotla takip edilebilir. Mesela şurası 4 saatlik süper trend. 54 lira 40 kuruş aşağısında 4 saat kalıyorsa altın cephesi için dikkat diyeceğiz. 56.70 üzerine çıkıyorsa bir 58.75 gibi hedefle takibi yapılabilir. Oralarda da dikkat etmenizi şiddetle öneririm. Yani 58.75 gibi seviyeler kıymetli olacak. Bu 1. 2. 54.40'lar aşağısında 4 saatlik kalışlara dikkat edeceğiz. Çünkü bakın burası 5630 Türk Lirası. Mesela örnek vereyim size. Hani açıp da şeyden de göstermeyeyim. Ekran fiyatındaki altında çünkü kuyumcu arasında bir makas var değil mi? Ben size bir de bunu harem altından göstereyim. Harem altın tarafında bakın hani piyasada o haremdeki fiyatlamalar nasılmış? Gram altın piyasada 4940 liradan işlem görüyor. Yani arada 700 liralık fiziki altında bile fark var. Ekran fiyatıyla neredeyse 750-800 lira. Vaziyet hali bu şekilde olduğu için Darphane altın sertifikası makasını bu kadar açtığında tavsiye etmiyoruz. Varsa tutabilirsin. Belki makası biraz daha açabilir. Ama yeni alışlar için risk vardır. Yani piyasa cephesinde bugün altın pozitifken darphane biraz daha satıcılı bakın. Dün altın %1-1,5 yükselirken darphane neredeyse %5 yükseldi. Anlatmaya çalıştığım olgu tamamen budur. O yüzden bu sefer de altının bir düştüğü yerlerde darphane altın sertifikası 5 düşebilir. Tersi olabildiği gibi yükselişlerde, düşüşlerde de benzer olabilir. Onun için darphane altın sertifikası konusunda uyarımı yapmış olayım. Şimdilik altın, gümüş, yurt dışı endeksler konusundaki beklentim bu yönde. Perşembe verisinin neden kilit olduğunu, bu veriye ilişkin herhangi bir tahminim olmadığını da söylemek isterim. Çünkü eğer faiz indirimleri öncesinde piyasaya biraz korku salıp borsaların biraz daha gardını düşürmek istiyorlarsa burada perşembe günkü veriyi kullanma ihtimalleri var. Tam aksine hani biraz daha piyasaları şişirelim, biraz faiz indirimi gelsin, balon biraz daha şişsin, altın cephesinde biraz daha tablolar yukarıya doğru gitsin, 3750'leri de kırdıralım, 3730'ları da kırdıralım, 4200'e gidelim gibi bir algı varsa ona bakacağız. Ama gramlarla alakalı yıl sonu beklentilerimi tekrar seans böyle akşam ilerleyen saatlerde inşallah anlatmaya çalışırım. Oradan takip edersiniz bu konudaki görüşlerimi de. Şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın dostlar.